Beraber arkadaşlar, bugün PES'te o hani bir tane etkinlik var ya, İngiltere efsanelerinin olduğu etkinlik. Sizinle beraber onu geçmeye çalışacağız. Ben onun birinci aşamasını tamamladım. Hem de şu bilet için bir bunu açalım. Buna zaten bir şey çıkmaz da. Hadi moruk şanslı.
Açıklamada bulunmuş. Aha.
Kim bana? Kim lan bu?
Kim lan bu?
Bugün arkadaşlar biraz daha enerjiyim. Daha bugün SM25'in 15 dakikalık video çektim. Anasını sikeyim, kayıt gitti.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Ondan dolayı da küfür etmeyeceğim. Zor tutuyorum ama etme. Oğlum ben bunu yapmıştım yani. Tam bir daha yaparız. Kaleye Oblak'a koyacağım. <sighs> İnanıyorum. Yapabiliriz. Hayır hayır hayır. Ya yapma ya. Spikerin sesi çok çıkacak ya. Anlatımın sesini birazcık kısayım.
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun neden önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak
Evet arkadaşlar. Birazcık sesini kıstım çünkü benim sesimin size daha iyi gelebilmesi için.
Düdüğün sesini duyduk.
Gareth Bale abi bak.
Güzel bir pas geldi.
Ne güzel ben bunu tamamlamıştım. Şu Drogba'dan kafa golü yiye yiye var ya, en az 8 maç oynadım anasını satayım.
Güzel oynadı.
Her maçta son dakika golünü çalıyor.
Şimdi kontratak zamanı.
Bende de var, bir sikerde de yok yani.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Mbappe.
Drogba gidiyor.
Drogba.
Drogba. Drogba.
İlerlemenin yolunu buldu.
Drogba. Direkt. Drogba direkt.
Hız yükseklere çıkıyor.
Drogba gol. Gol.
Soğuk niteliğinde bir gol.
Drogba Drogba.
Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
Drogba.
Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Drogba gol.
İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Spiker de sanki Drogba'yı sikmek için konuşuyor.
Arsenal karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu.
Bu seferki çok güzeldi.
Büyük öneme sahip bir gol.
Bu ne amına koyayım?
Deplasmanda öne geçmeleri çok iyi oldu.
Spikeri ben beğenmedim ama ya.
Taraftarın ev sahibi takımdan bir karşılık bekleyeceği kesin.
Güzel bir pas. Lümber ama o geçmedi. O da geçseydi anasını.
Evet, erken gelen bir gol. Maçta 1-0'lık skor var.
Gareth Bale.
Mertesacker.
Peter Cech.
Adams.
Bu Peter Cech'in galiba bir tane YouTube kanalı varmış. Orada şeyler falan nedir o?
Beckham. Ve atakları şimdilik sona erdi.
Guardiola.
Algo siento en mi cabeza, me duele hace varios días.
Ananı sikeyim. Oğlum çalım yapacaktım, yapamadım.
Cantona.
Yedik, yemeyiz inşallah ya.
Beckham.
Di Marco ama.
Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak.
Hocam bir şey yok ya. Bir dakika pozisyon izleyeceğim. Hiçbir şey yok hocam bak. Adam alt tarafı götten girdi. Burak da gidiyor arkadaşlarıyla falan vs atıyor. Ne yapalım arkadaşlar? Ben yalnız biriyim arkadaşlar.
Mertesacker.
Yani benden öyle vs videosu falan beklemeyin.
Boşluk bulmayı başardı. Ustaca müdahale.
Asosyal ya.
Çok etkileyici.
Tamam arkadaşlar, bu kadar duygu sömürüsü yeter.
Mbappe.
Bu arada Burak'la da bir PES vs videosu gelebilir.
Müdahale hiç gecikmedi. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Burak Bakmaz kuzenim, kanalda da ona size. Ama yeter be. Her şeyi faul veriyor bu hoca.
Gerrard faulü almayı başarıyor.
Hocam. Maç sonuç yani pek iyi sayılar olmaz senin için. Ben yanımdakileri tutamam. Kendimi tutarım ama yanımdakileri tutamam. O sırada videonun yorumları siktir git amına kodumun Mertcan Bahar özentisi.
Sol kanattan güçlü bir hücum.
Di Marco bir pas denemesi. Ljungberg'e geçecek mi? Geçmedi.
Etkileyici bir müdahale.
Oh, geçse var ya.
Çok güzel pozisyon aldı.
10 numara pastı biliyor musun? Rodri ama yet amına koyayım. Sikecekler bizi.
Sol kanada oynadı.
Gol.
Ortaya doğru kafa topuna çıkıyor.
Uf.
Ve top dışarıda.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Drogba oğlum. Çok sıkıntı ya.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
İlerliyor. Tempo yükseltebilirler. Devre arasına az bir vakit kala durum 1-0 ve araya da böyle gireceğiz gibi duruyor.
Ama yapma ya. Nasıl geçemiyorsun abi onu?
Cantona.
Ama yeter.
Kontrolsüz müdahale. Hakem dedi.
Hoca!
Irving. Gerrard. Müthiş bir çalım. Irving. İşte geliyor.
Yapma.
Nefis bir müdahale.
Two added minutes has been indicated.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Ljungberg.
Drogba. Beckham.
Beckham. Beckham'dan bir arapası ama.
Belli ki risk alacak havada değil.
Ve ilk devre tamamlandı. Evet, devre arasına 1-0'lık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken
Tabii ki takdire şayan. Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez.
Anlatabiliyor muyum? Bizde para yok.
Gerçekten haklarını vermek lazım.
Arsenal devreyi 1-0'lık skorla önde kapattı. İkinci yarı için yeniden birlikteyiz.
Yapma.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler.
Ya aynen aynen. Sonra savunmadayken bir tane daha gol yiyelim.
Göreceğiz.
Sen hocanın işine pek karışma ya. Sen spiker, sen boş konuşuyorsun ya.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim.
Ljungberg, Rodri,
Rodri, Pedri, Pedri, Rodri.
Vieira, Adams,
Oğlum kay lan.
Vieira,
Benim adamı düşürdü.
Cantona. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz.
Yapma yapma.
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Ortayı yolluyor.
Uzaklaştır lan.
Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
Moruk çok. Vinicius Junior.
Di Marco, Drogba ve top ortada.
Hadi gidiyoruz. Git. Oha amına.
Arsenal değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Teknik direktörün yapması gereken bir seçim var.
Konuşma.
Takımın oynadığı oyundan memnun mu yoksa bir şeyleri değiştirmek mi istiyor?
Memnunum.
Güzel yakaladı. Beckham. Vinicius Junior. Vites yükseltiyor. Vieira. Gerrard. Vieira topu kazanmak için iyi mücadele etti. Çeh uzaklaştırıyor. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Ulan amına koyayım.
Güzel bir müdahale. Bale. Sola yolluyor. Müthiş top. Şut deniyor.
Helal lan kaleye.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Karşılaşmanın hakkını net bir şekilde veriyor. Sahada olmayı çok sevdiği ortada.
Ha, amına koyayım, bir tane pozisyon kurtarınca ben.
Kısa oynamayı seçtiler.
Çok bariz hatalar yapıyoruz. Yapmayın.
Güzel sıçradı.
Yapmayın.
Eyvah eyvah. Bu ne kadar pahalıya patlayacak bakalım.
Cantona takımın bu fırsatı kaçırmak gibi bir şansının olmadığını çok iyi biliyordu.
Bu videoyu bugün atmam zor da yarın atarım. Bu arada arkadaşlar bugün yani benim video atacağım gün yarın. Yani SM25 videosu gelmeyecek.
Beckham.
Çünkü o size videonun başında dediğim olaydan dolayı SM25 kaydı gitti.
Gerrard.
Ben videoyu editledim her güzel bir şekilde.
Kontratağa başlanabilecek mi?
Telefonumun sorunlarından dolayı kayıt gitti.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Ama tabii ki sonrasında ben videoyu yeniden çekeceğim.
Arsenal belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Bale.
Ya ben bu aralar telefonu zaten değişeceğim, sorun değil.
Etrafında kimse yok.
Telefon değişince size daha iyi içeriklerle geleceğim. Vinicius Junior derken ah.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Yapma. Yapma. Yapma be. Yapma. Vol kanka kart yapma işte ya.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Hadi lan son dakika. Oğlum yemeyin ha son dakika.
Mertesacker ön sezilerini devreye sokuyor.
Ah.
Bale geçmeyi başardı.
Kestirme, sakın kestirme. Bitti.
Çok önemli bir müdahale.
Tekte tamamladım. Tekte tamamladım.
Maç sona eriyor.
Daha ne yapayım ya?
Arsenal kutlamaya başlayabilir.
Ben niye bu kadar pro bir adamım ya?
İstedikleri sonucu aldılar. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Adamlar artık tecavüz etmişler amına koyayım. Arkadaşlar yani benim gibi oynarsanız alabilirsiniz.
Yok hocam, o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Şimdi iki tane bilet geliyor. İkisini de açarız. Sonra da videomuzu bitiririz. Ben bu videoyu bugün editler atarım. Son 6 tane kaldı. Şunları bir açalım ya. Oo, efsane gelmişti. Gerçi bana daha bir şey gelmez. İçerisi sen bana. Bana daha bir şey gelmez de böyle. Yani. Şimdiden hemen Lümberk'i veriyor. Kayıt açıyoruz, bir sik veriyor. La kayıttayken ver de öyle bir prim yapalım da. 12 tane. Arkadaşları daha yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Bugünkü videomuzdan da bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler.